İran'ın İsrail'i daha önce hiç kullanmadığı silahlarla vurmayı planladığı öne sürüldü. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan ise hem misilleme sözü verdi hem de İsrail'e gerilimin azaltılması için açık kapı bıraktı. Pezeşkiyan, Gazze'de ateşkes olursa İsrail'e saldırımızın şekli ve yoğunluğu değişir dedi.
İsrail'in 26 Ekim'de İran'a düzenlediği saldırı sonrası misilleme sırası yine Tahran'da. İran'ın yanıtının bu kez daha güçlü ve karmaşık olacağı iddia ediliyor. Wall Street Journal gazetesine konuşan İranlı ve Arap yetkililere göre İran daha güçlü savaş başlıklarıyla saldıracak. Şu ana kadar kullanmadığı silahları devreye alacak ve operasyon bu kez sadece İran topraklarından yapılmayacak. Bir kısmı Irak üzerinden düzenlenecek. Hedefte yine İsrail'e ait askeri tesislerin olması, ancak bu kez daha sert vurulmaları bekleniyor. İran daha önce iki kez Nisan ve Ekim aylarında İsrail topraklarını vurdu. İHA ve füzelerle yapılan saldırılar İsrail ordusunda hiçbir can kaybına yol açmadı. İsrail'in İran'a düzenlediği Tövbe Günleri adlı operasyondaysa 4 asker 5 İranlı hayatını kaybetti. Tahran yönetimi ağır hasara da yol açan saldırıyı karşılıksız bırakmama sözü verdi. Tansiyon yüksekken İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, İsrail'le gerilimin azaltılması için açık kapı bıraktı. Pezeşkiyan, İsrail Gazze'de ateşkesi kabul eder, masum insanları öldürmeye son verirse bu bizim yanıtımızın doğasını ve yoğunluğunu etkileyebilir dedi.
جهانی رو سر جاش بنشونم که دست از این کاراش برداره.
Daha önce İran'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlerden önce İsrail'i vuracağı öne sürülmüştü. Ancak plandan geri adım atıldığı iddia edildi. Wall Street Journal gazetesine göre Amerika Birleşik Devletleri İran'ı böyle bir adımı seçimlere müdahale olarak değerlendireceği konusunda uyardı.